Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 24 Nisan Perşembe kepengi kaldırdık. Gündem deprem. İstanbul yine depremle uyandı. 7.19'da sabah 4.1 şiddetinde. Ama bu görüntüler dünkü 6.2'den. İnsanlar panikle dışarıya çıkıyorlar. Bir anda bütün gündem tekrar depreme döndü. Ne kadar daha konuşuruz? Birkaç günde. Ondan sonra tekrar diğer gündemler gelecek. Unutacağız. Biz unutuyoruz. Deprem kendisi unutturmuyor. Devamlı uyarıyor. Önlemler, <laughs> ihmaller, bunları konuşuyoruz ama değişen bir şey olmayacak. Dün genelde yaralanmalar insanların panik halinde evlerinden çıkmaları, atlamaları, bir vatandaşı arabanın üzerine atladığını görüyorsunuz. Genelde yaralanmalar böyle, çok şükür. Allah beterinden korusun diyelim. İnsanlar açık alanlara attılar kendileri. Çünkü toplanma alanları yok. Bulabildikleri işte parklara. Bu Gezi Parkı. Polis geldi buradan çıkardı. Dedi ki yasak kardeşim. Birazcık daha neden yasak dediklerinde turizm bölgesi olduğunu söylediler ama Gezi Parkı ile alakalı hassasiyeti biliyoruz. Dün gece birçok vatandaş yine dışarıdaydı. Arabasında yatanlar var. Tüm belediyeler, kamu kuruluşları, spor salonları halka açıldı. İnsanlar, deprem endişesi yaşayanlar geceyi dışarıda geçirdi, evlerinde geçirmediler. Bu bile skandal yani. Deprem korkusu, İstanbul Valiliği böyle bir tweet atmış. Deprem korkusu yaşayan vatandaşlara şuraları bekliyoruz diye. Neden <laughs> bu korku, insanlar evlerine giremiyorlar? Esas konuşulması gereken bu. Esas başka bir mesele de aslında bu. Görüyorsunuz. Her şey siyasi. Bir yerde belediye kendi özel kriz toplantısını yapıyor, AKOM. Bir yerde valilik kriz toplantısında AFAD'da belediye başkanı koltuğu boş. Tabii ki beraberce neler yapılması, konuşması gereken iki kurum, iki rekabet eden kurum gibi. Daha sonra belediye başkan vekili katıldı. Ama valilik boş koltuğu da paylaştılar. Daha sonra da işte bakanlığın yaptığı açıklamaya da katıldı. Açıklama yapan bakan kim? Murat Kurum. Sen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne aday olmuşsun. Bu deprem vesaire her şeyi de anlatmışsın. İnsanlar güvenmemiş ya da sana yetkiyi vermemişler. Ama şimdi belediye başkanı da üstünde. Sen açıklamayı yapıyorsun. Böyle belediye başkanları da hapiste. İmamoğlu avukatlarımın gelmesiyle duygularımı şimdi ifade edebiliyorum diye başlayarak bir açıklama yaptı. İşte Kanal İstanbul ihanetinden bahsediyor. Daha sonra başka bir tweetinde de 19 Mart'ta kendisine yapılan operasyonda o eritilen döviz rezervlerine atıfta bulunuyor. 2 yılda biriktirdiğimiz dövizleri 3 günde harcadılar. O 50 milyar dolarla 1 milyon konutu yenileyebilirdik ya da yenisini yapabilirdik diyerek geçmiş olsun mesajını iletmiş. Evet, gerçekten hapisteler. Kimler hapiste? Depremle ilgili <laughs> herkes hapiste. Şimdi Tayfun Kahraman Gezi davasından dolayı içeride. Görevi Deprem ve Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı. Bir diğer kişi Gürkan Akgün. O da İmar ve Şehircilik Daire Başkanı. Düşünün, deprem endişesinin en fazla korkuttuğu şehir İstanbul. Bununla ilgili herkes hapiste. Belediye başkanı hapiste. Depremle ilgili daire başkanı hapiste. Şehir plancılık şeyi hapiste.
Yani böyle de bir ülke. Yani evet deprem uzmanları konuşuluyor, bilimsel çalışmalar vesaire ama karar alım şeyi de siyasi. Neticede her şey siyasi. O yüzden işimiz zor, maalesef zor. Bahsettiğimiz şehir de bu. Bir beton tarlası. Uydudan görünen farklı fotoğraflarda mutlaka sosyal medyada yansımıştır size. Ne toplanma alanları var, ne yollar. Allah korusun ciddi bir deprem anında kurtarma faaliyetinin yürütülmesine dair hiçbir umut yok. Çok acı olacak ama yani uzmanlar da böyle söylüyorlar. Depremde öldüğünüzde şükredin gibi hani çok münasebetsiz laflar ediyorlar ama gerçeklik payı da var. Çünkü her yere, bulunan yerlere konut yapıyorlar. Şimdi Kanal İstanbul konuşuluyor. Sağlam olmayan binalar, devam eden bir şey. Aslında bildiğimiz her deprem zamanında konuştuğumuz gerçekler. İşte en son 6 Şubat acısını yaşadık. Ondan sonra da İstanbul gündeme gelmişti. 6 Şubat'ta işte şebekeler, GSM şebekeleri çökmüştü. Bunlar konuşuldu. Yine aynısı oldu. Yine aynısı oldu. İstanbul'da ölçeğinde bunları düşünmek bile insanı üzüyor. Bir de hani İstanbul'u terk edin. Nereye terk etsin adam? Yani emekli gidebilir belki. Belki bazı öğrenciler gidebilir. Ama yani 20 milyona yaklaşmış bir şehir. İş orada. Bütün kurumlar orada. İşte şirketler orada. İstanbul, Türkiye'nin kalbi orada. Hani terk et deyince de olmuyor. Bunlar hepsi işte siyasi bir karar. Devlet politikası uygulayacaksınız. Ve belediyesi, valiliği her şeyi uyum, eş, koordineli çalışacak ki bunlar yapılsın. Halbuki iki toplantı halinde bu mümkün mü? Mümkün değil. Erdoğan dün akşam İstanbul'a döndü ve AFAD'da toplantıya katıldı. Şu kırmızılı işaretlediğim ya belki ortada görüyorsunuzdur. AKP İl Başkanı. Toplantıda AKP İl Başkanı var. Belediyeden kimse yok. Bir sonraki görüntüyü yapayım. Diğer kırmızı yanından AKP'nin medya ve propagandadan sorumlu başkan yardımcısı. O bile toplantıda var. Belediyeden hiç kimse yok. İşte Fahrettin yanında telefonuna bakıyor. Nasıl algı yürütürüz? Böyle de bir durum. Erdoğan milletimiz rahat olsun çalışıyoruz dedi. Dün akşam da deprem korkusundan dolayı geceyi dışarıda geçiren vatandaşlarla bir araya geldi. Deprem olmasaydı konuşulacak gündemlerden bir tanesi CHP'nin yürüyüşü olacaktı. Çünkü valilik yasaklamıştı. ÖzgürÖzel de hayır biz yürüyeceğiz dedi. Çok fazla müdahale olmadı açıkçası. Her ne kadar barikatlar yıkıldı, Mahmut Tanal elinde penseyle plastik kelepçeleri kesti falan olsa da bir engelleme de yoktu açıkçası. Çünkü saçma bir yasaktı. Çok geri tepecekti. Eğer engellenme görüntülü olsaydı çok büyük tepkiler doğacaktı. O yüzden en iyisi yürüsün denmiş ki böyle bir karar almışlar. İnsanlar birinci meclisten Anıtkabir'e yürüdüler. ÖzgürÖzel vardı. Diğer şöyle göstereyim. Ayşe Ateş vardı, Sinan Ateş'in eşi. Mansur Yavaş vardı başkan. Bir de o Yozgat'ta şalgamı ne torpulla diyen çiftçi de Özgür Özel'in yanındaydı. Aralarında kısa bir diyalog oldu, bir dinleyelim.
Abdullah amca, ben 7 gün Saraçhane'de her akşam 1,5 saat konuştum. Senin bir cümlede anlattığını anlatamadım vallahi. Senin slogan çok organik.
Ne mutlu o zaman başkanım anlattıysam ne mutlu.
Bir cümleyle bütün süreci özetledin yani.
Aynen, aynen öyle.
Sen az konuşuyorsun ama öz konuşuyorsun.
Benim içimdeki olan o.
Evet, keşke <laughs> sen de az ve öz konuşsan, çok konuşup hata yapmasan, dün söylediğini tam tersini ertesi gün söylemesen. Ama ÖzgürÖzel barikatları yıkacağız dedi. Polislerin de gönlünü aldı. Polisler çoğu zaten KHK'lı, atanamayan öğretmen. Onlara iyi davranılmasını istedi. Zaten polisler de bir dediğim gibi müdahalede bulunmamışlardı. Görüyorsunuz kortejde Sinan Ateş de var. Dün Bahçeli'ye cevap verirken Sinan Ateş böyle Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın cenazesinin Ankara'dan kalkmamasıdır önemli olan demişti. Ayşe Ateş'in yanında alması da sembolik. Ayşe Ateş'in kızları da vardı. Beraber yürüdüler. Böylece barikatları yıktık. Kimse bizi engelleyemedi. Ona küçük zaferler verin kısmı gerçekleşmiş oldu. Dün mecliste 23 Nisan resepsiyonu vardı. Erdoğan katılmadı, Bahçeli katılmadı, ÖzgürÖzel katılmadı. Artık orada olanlar birbirleriyle tokalaştılar. Adalet Bakanı bir açıklama yaptı. Bugün önemli bir randevu var. DEM heyetiyle görüşecek. Hani İmralı heyeti değil, DEM heyeti diyelim. Çünkü Pervin Buldan İstanbul'da hastanede olacağı için katılmayacak. Sırrı Süreyya Önder malum rahatsız. Ancak kim katılıyor? Gülistan Koçyiğit Başkan Vekili, Sezai Temelli ve daha önce de avukat Öztürk Türkdoğan. O da İmralı'ya gidip gelmeye başlamıştı Sırrı Süreyya Önder'in yerine. Bakanla bir yere geliyorlar. Önemli. Her ne kadar bakan işte hasta tutuklular, işte infazı bitmiş ama denetimli serbestlik almamış kişilerle alakalı dese de aslında çok bariz infaz düzenlemeyle alakalı işte umut hakkı, içeride bulunan özellikle örgüt mensuplarının geleceği ne olacak? Bunları konuşacaklar. Öcalan'ın durumunu konuşacaklar. O yüzden sürecin evrilmesi, nereye evrilecek konusunda önemli bir gelişme. Kulislerde infaz yasasında ciddi değişiklikler yapılacağı, işte beyaz tarihler koyuyorlar. İşte 23 Temmuz'dan önce sonra suç işleyenler, işlemeyenler, bazı düzenlemeler olacak. Sürpriz gelişmeler olabilecek söylentiler var. Bakalım ne çıkacak. Doğal olarak toplantıdan sonra yapılan açıklamalar belki çok diplomatik olabilir. Ama esas Öcalan'ın durumu, içerideki örgüt mensupları alakalı düzenlemeler birçok başka insanları da ilgilendirdiği için önemli bir ziyaret. Bakalım nasıl evrilecek. Dün resepsiyonda Yaşar Güler de vardı. Öncelikle işte hayatını kaybeden şehit olan bir Mehmetçikle alakalı bir drone atmışlar. O da Mehmetçiğe çarpmış, hastaneye götürdü, kurtulamadı gibi böyle bir laubali tarzı anlatılması tepki topladı. Şimdi kendisini sosyal medyada çok eleştirenler var. Çözüm süreciyle alakalı olarak silahları bırakacaklar dedi. Nereye bırakacaklarını biz söyleyeceğiz ve teslim olacaklar. Gelecekler, buyursunlar, gelsinler açıklamasını yaptı. Daha önce de Suriye'de de Suriye Demokratik Güçlerini ilk defa terör örgütü demeden anan ilk bakan olmuştu. Türkiye'nin politika değişikliğinin ilk sinyallerini vermişti. Çözüm süreciyle alakalı olarak silahları nereye bırakacaklarını biz söyleyeceğiz dedi Milli Savunma Bakanı.
Bir rezaletle bitirelim. Ömer Faruk Gergerlioğlu paylaşmıştı. Siz Nazi misiniz diye soruyor. Olay ne? Bir KHK'lı öğretmen işten atılmış. Doğal olarak ailesini geçindirecek. Bir servis şoförü yapıyor Manavgat'ta. Vay sen misin servis şoförü yapan? İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü bu kooperatife, yolcu taşıma kooperatifine yazı yazıyor. Bu KHK'lı öğretmen servis şoförlüğü yapamaz. Bilginize hemen görevine son verin. Gerçekten siz Nazi misiniz? Yani insanlar ne yapsınlar? Diyorlar ya ağaç kabuğu yesinler. Yani öğretmen çaresizlikten servis şoförü yapıyor. Burada dahi gelip kendisini buluyorlar. Avukat Hatice Yıldız 2017 yılında okul servis araçlarıyla alakalı yeni yönetmeliğe böyle maddeler koymuşlardı diyerek durumu açıklamış. Ama KHK'lılar servis şoförü yapsa attırıyorsun. Bir yere gelip bir iş kursalar, şirket kursalar çöküyorsun. Ya bu insanlar ne yapsın? Gerçekten Ömer Faruk Gergerlioğlu çok haklı. Siz Nazi misiniz? Taş mı yesin bu öğretmen? Yazıklar olsun demiş. Az bile söylemiş. Bu. Ülkede bu. Evet, tatsız konular, deprem, üzüntü. Dileriz keşke çok konuşulsa, çözüme yönelik bir şeyler yapılsa ama maalesef pek umut da yok. Ülkenin mevcut haliyle diyelim. Yarın bakalım hangi haberleri konuşacağız. Görüşmek üzere.